Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte özel bir Clash Royale bölümündeyiz. Bugün büyülü sandık düştü savaştan. <clears throat> Umarım destansı ay, efsanevi çıkar arkadaşlar. Artık yani o kadar sıkıldım ki artık sıradanları, ne bileyim şunları, ne bileyim bunları göre göre artık o kadar çok sıkıldım ki yani. Ben de yani artık destansı istiyorum arkadaşlar. Bakın her şeyde gelmişti. Kasırgada çıksa güzel olur da kasırga aslında en çok kıvılcım, madenci ve buz büyücüsünü istiyorum arkadaşlar. Mezarlık ve tomruk da güzel. He, bir de şu arenada da vardı. Cehennem ejderhası da güzel aslında. Lav tafısından hiç istemiyorum. Ama efsanevi mi efsanevi. Şimdi Allah'ım lütfen lütfen ama lütfen şu sandıktan, şu büyülü sandıktan efsanevi çıkarmayı nasip eyle. Amin. Lütfen Allah'ım. Ah, öncekinde de açmıştım. Öncekinde çıkmadı. Tüm kartlar çıktı arkadaşlar. Sadece bir şey çıkmadı. Ee, hortum kasırga. O da yeni geldiği için. Hmm, efsanevi halde tüm kartlar çıktı arkadaşlar. Yani ben de artık baydım yani. Ee, insan ya bir süre sonra bayıyor yani. Çüşlüyor yani. <laughs> hmm, şimdi açalım mı? üç iki bir. Aa, bakamayacağım abi. Abi sıradan olmadı. Hadi abi lütfen. Abi bir tane ne ya? Abi ona üç tane çıksaydı efsanevi çıkıyordu ya. Bir an öyle bir doruk noktaya geldi ki. Öyle bir seviniyorum ki abi. Abi ya. Ona üç tane çıksaydı var ya. Efsanevi geliyordu. Neyse arkadaşlar, şu an öyle bir sinirliyim ki şu. Ee, ee, bir dakika lan. Ha şey adını unuttum. Vallahi unuttum ben, dur. Adı neydi?
Abi unuttum lan. Clash Royale'in markasını unuttum. Neyse, şu an çok sinirliyim işte o markaya. Şimdi unuttum. Ama video ben <laughs> Supercell. İşte Supercell'e bayağı bir kızgınım şu an. Lan adamlara gidiyorsun, tüm efsanevileri çıkarttırıyorsun. Şurada. Şimdi milyon kaldırılmıştır büyük ihtimal. Abi hayvan gibi efsanevi çıkıyor. Alın, kendi arenamda bakın. Kendi arenamda. Altıncı arena. Heh. Bakın. Prensesi var oğlum adamın ya. Tomruğu var. Sonra bakıyoruz. Şey. Cehennem ejderhası var. Adamın üç silahşörü var abi. Adamlar yani biliyor şans mı kıvılcımı var abi ya. Gidin ya. Ama videoyu beğenmişsinizdir, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bye.